Hello kardeşler. Bugün bunu deneyeceğim. Bunu bir kere ben küçükken, çok küçükken, dört yaşındayken yemiştim. Şu an sekiz yaşındayım. Ee, denemiştim. Ama şu an tadını hiç hatırlamıyorum. Yemin ederim hiç hatırlamıyorum. Neyse. Deneyeceğim işte. Bebeto. Bebeto. Neyse. Açıyorum. Oh. Çok yamuk yamuk çıktı ya. Bu ne kardeşim? Bak arkası böyle. Önü böyle. Bak bu. Kardeşim. Ben bunu normal güzel bir şekilde bana ee, vereceğim. Ya bu yamuk yamuk. Neyse. Şimdi deniyorum. Ay tadı çok güzel. Neyse. Çok değişik kokuyor. Neyse. Deniyorum. Bu ah dişim. Güzel. Vallahi güzel. Çok güzel. Mükemmel. Mükemmel. Ama buna on puan veriyorum. Bak. Şeftali ve çilek tadının birleşimi. Çok güzel. Çok beğendim. Mükemmel.